Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz sizi terk eden o sevdiğinizi tekrar nasıl kazanırsınız? Onunla ilgili bir yol aktarmaya çalışacağım. Bir yöntem uygularsanız faydanıza olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya aslında bir şey de yoktu, büyük bir şey yoktu. Hallederdim, hallederdik ama bırakıp gitti. Ne oldu şimdi anlamadım ben. Kazanmak istiyorum tekrar onu ama zorlasam da bir türlü çekemiyorum alana. Gitti, gitti vallahi <laughs> diyorsanız eğer ki arkadaşlar, şimdi belli bir dönem ilişki yaşayan insanlar sonrasında hani kıymet atfettiğimizde karşı tarafa tabii ki çok zorlanıyor. Ayrılık acısı gerçekten insanlara ağır geliyor ve ayrılık sonrasında da tekrar çabalar oluyor. Tam böyle bir dönemeç aslında doğru şekilde adımlar atarsanız birlikte dönersiniz ama yok, hayır, benim dediğim dedik, onun dediği dedik, bir anlaşamadık, bir uzlaşamadık, o da zaten dedi biz anlaşamıyoruz, bitsin artık dedi ve gitti diyorsanız orta yolu bulacağız arkadaşlar. Şimdi tabii insanların ilişkiye başlama sebebi iyi hissetmek için başlıyor insanlar. İlişkiye başlama sebebi iyi hissetmek, gidiş sebebi de aslında iyi hissetmek. Yani arkadaşlar geliyor iyi hissetmek için, olmuyor tekrar gidiyor iyi hissetmek için. Neticede ilişkiye başlama sebebinin temel kaynağı iyi hissetmek. İyi hissetmediğinde gidiyor insanlar. Peki hani diyorsunuz ya, ya çok önemli bir şey de yoktu. Size göre çok önemli bir şey olmayabilir. Burada aslında partneri anladığımızda arkadaşlar, anlaşıldığını düşündüğünde kişinin kalma oranı çok yüksek oluyor. Ya ben onu anlıyorum da beni kim anlayacak bu noktada da diyebilirsiniz. Şimdi tabii bir yerden başlamak lazım. Önce siz anlayın. Onu anladığınızı hissettirin ona. Sonrası zaten oluyor arkadaşlar. Bir taraf adım atması gereken taraf oluyor. Siz ayrılmak istemiyorsunuz. Siz bu hikayede kalmak istiyorsunuz. O yüzden de yargılamayın, anlayın ve sonrasında sorunları çöze çöze ilerlemeye bakın. Anlık çözümler değil, bakın. Genel bir çözüm ürettiğinizde hikayenizin akışı güzelleşiyor. Anlık çözümler, evet, bir araya geliyor kişiler. Ne oluyor sonra tekrar kopuyor, toksik oluyor. Yani bir gün iyi, iki gün kötü oluyorsunuz. Bu değil bizim istediğimiz. Bizim istediğimiz genel iyi hissetme hali sevdiğimizle birlikte. Herkes de bunu istiyor neticede. Tamam. O zaman şimdi biz onu tekrar kazanmak istiyorsak neye bakacağız? Ne yapacağız? Öncelikli olarak hani partner geldi, ne bekliyordu, hangi duygularla geldi ve hangi duygularla gitti? Bunları lütfen kaçırmayın arkadaşlar.
Olaya biraz kökünden bakmakta, yani kökene inmekte fayda var. Nasıl yani diyebilirsiniz? Yani köken aile. Şimdi insanların genel ilişkilerde beklentisi ne oluyor? İşte sevgi, değer görme, onaylanma, beğenilme, kendini güvende hissetme ihtiyacı. Bunlar karşılanmadığında gidiyor ki bazı insanlar köken ailesinden bu başlıklarla ilgili fazla hasar aldığında, hasarlı olduğunda daha dirayetsiz olabiliyor, daha hızlı ilişkiden kopup gidebiliyor. Şimdi köken ailesine baktığınızda partnerinizin anneyle olan ilişkisini gözlemlemişsinizdir ya da anneyle ilgili veriler size vermiştir. Annesi tarafından sevilmemiş ya da annesi sevmiş ama kişiye yeterli gelmemiş diyelim. Annenin sevgi diliyle çocuğun sevgi dili ortak değildi diyelim ve kişi neticede sevildiğini düşünmedi ve günün sonunda faturayı partnere kesiyor tabii ki. Şimdi bu sevilmediğini hissetmeyen insanlar ilişkide ne yapıyor? Daha fazla ilgi bekliyor. Yani daha fazla ilgi bekliyor ve daha fazla ilgiyle ilgili aslında söylemler, davranışlar, işte dokunuşlar, bunları tamamlayan başlıklar bekliyor. Eğer ki anne tarafından hasarlıysa partneriniz, işte kendini daha fazla gösterme ihtiyacı, daha fazla telefonla konuşma ihtiyacı, niye ilgilenmiyorsun benimle gibi sitemler, işte niye aramadın, sormadın, sen beni sevmiyorsun, sen bana gerekli değeri vermiyorsun diye gidiyor ya hani. Yani partneriniz anneden hasarlıysa, yetersizlik ve değersizlik duygusu baskınsa ne yapıyor? Buna baş edemiyor ve olay yerini terk ediyor arkadaşlar. Bu konuda dayanıksız. Yani biz bu konuda anlayacağız partnerin anneyle ilgili hasarı var mı yok mu? Ona göre davranacağız. Yani siz küçük bir yaraya yaptığınız müdahaleyle büyük yaraya yaptığınız müdahaleyi aynı düşünebilir misiniz? Yok ben bunu toparlayacağım diyorsanız bu hasarla ilgili ne yapacaksınız? Daha fazla hassas davranacaksınız arkadaşlar. Ve eğer ki anne değil de problem diyelim, baba ile ilgili bir hasarı var partnerinizin. Burada da baba dediğimiz noktada hani anne değersizlik ve yetersizlik duygusunun o sevilmeme haliyle alakalı olarak baskın olduğu bölüm ve kişi bunu partnerden, sosyal çevreden tamamlamak için abartılı beklentilere girebiliyor. Abartılı sevgi gösterileri sunabiliyor ve abartılı bir geri dönüşüm istiyor. Çünkü açlığı büyük. Ama babayla ilgili hasarı varsa temel güven ihtiyacı ile ilgili bunu da yine partnerden bekliyor ve böyle insanların zaten hani babası eğer ki arkasında dağ gibi duramadıysa, istikrarlı, tutarlı, onu kendini güvende hissettiren bir yapı değilse ne yapıyor kişi burada arkadaşlar? Hiç kimseye güvenmeme eğiliminde oluyor ve bu da tabii ki bu kişinin hayatına giren kişiye fatura olarak çıkıyor. Yani burada bakacaksınız babayla köken ailesiyle ilgili ilişkileri nasıl?
Eğer ki kendini güvende hissetmemişse tabii ki bir kurtarıcı arayacak. Kendini güvende hissetmesi zaman alacak ama siz bunu önce yakalayacaksınız. Babayla ilgili hasarı varsa oradan ne yapacaksınız? Yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Kendini güvende hissetmeli. Bunun için de zaten sitemlerini duyarsınız. Babayla ilgili beni yalnız bıraktı, ben her şeyi tek yapıyorum, şöyle de böyle de, işte babam şöyle adam böyle adam gibi. Orada o açlığını tamamlama ihtiyacı var ve tabii ki bu hayatındaki kişi olarak o açığı kapatmakla ilgili yorulabilirsiniz ama size de görevler düştüğünü gösteriyor arkadaşlar. Diyelim hem anneden hem babadan hasarlı partneriniz, o zaman işiniz daha da zor. Ya ben ne uğraşacağım da diyebilirsiniz ya da ya köken ailesiyle ilgili sorunlarının farkındayım deyip onu anlamaya çalışıp eleştirmeden, yargılamadan onun yanında durabilirseniz maddi manevi arkadaşlar, bu partneri tekrar kazanabilirsiniz. Yok uğraşamam diyorsanız da ya çok travmatik diyebilirsiniz, çok yoruyor diyebilirsiniz ama dönmek isteyen sizseniz zaten evet bir işe giriştiniz, işin <laughs> gereğini yapmak durumundasınız, yorucu olabilir ama varım diyorsanız da buralardan, yani köken aileden başlamanız ve partnerinizin nelere ihtiyacı olduğunu anlamanız gerekiyor. Yani olayları bireysel algılamayın ya da partneri etiketlemek yerine anlayın lütfen. Anlaşılmak günün sonunda bize kişiyi tekrar kazanmamızı anlamak ne yapıyormuş? Sağlıyormuş arkadaşlar. Karşılıklı aslında hem anlamak hem de anlaşılmak tabii ki gerekiyor ilişkilerde ama bazen partnerin bir tanesi daha hasarlı oluyor. Yani şimdi tabii herkes travma yaşıyor. Travmasız insan yok arkadaşlar. Makul seviyedeyse zaten travmalar insanları güçlendiriyor. Yani aslında doğaya baktığımızda doğada öyle arkadaşlar. Siz hiç rüzgar yememiş ya da yağmurda ıslanmamış ya da işte kar görmemiş bir ağaç düşünebilir misiniz? Ama burada tabii ne kadar güçlü olduğuyla orantılı olarak o ağacın hayatın devam ettiğini görüyoruz değil mi? Yani ağaç içinde bir travma bunlar neticede, canlılar ya da doğa böyle çalışıyor. Ve insan doğasına geldiğimizde de partneriniz çok hasar aldıysa, makulden daha fazlaysa, evet çok dirayetsiz, hemen kırılgan, hemen karşımızda küsen, hemen ilişkiden uzaklaşan, bizi çok zorlayan hassas bir yapıyla karşı karşıyasınız. Yani onda o gücü, ilişkiyi yönetme gücünü bulamamanız gayet normal arkadaşlar. Biz buradan partneri anladığımızı eğer ki partnere aktarırsak, Yani işte bir şey anlatıyor. Sen şunu yaptın da şöyle yaptın da ben kendimi değersiz hissettim, kendimi güvende hissetmedim diyor. Bakın köken ailesinden getirdiklerini aslında size yüklüyorsa, evet hayatım haklısın. Aslında geçmişte yaşadığın şeyleri tetikledim ben senin diye söze girmeniz kıymetli burada. Yani evet ben seni burada yalnız bıraktım, burada tamamlayamadım. Onu eleştirirseniz zaten o bölüm de dayanıksız arkadaşlar. Ve otomatik olarak iyi hissetmeyecek ve gidecek hikayeden. Ama onu anlarsanız, işte konuşa konuşa bu işler üzerinde biraz yorumlar yaparsanız, canım videolar izledim bak aslında benim de şöyle çıkıntılarım var, senin de var. Bunlar bizim köken ailemizden taşıdıklarımız ama aslında orada değil hikaye, biz başka yere taşıdık ama zihin tabii ki yaşadıklarından kaynaklı. Bir de stres anında ne yapıyor zihin? Tekrar 5 yaşına döndürüyor bize. Yani ergenliğe kadar ailenin yüklediği veriler aslında bizim rehberimiz ilerleyen zamanlarda. Şimdi böyle bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Evet ben bu konuda daha hassas olmalıyım. Senin çünkü bu anlamda ihtiyacın daha fazla. Orada hem onu anlayıp hem de kendinize ait bilgileri de aktarıp uzlaşabilirseniz, yani kanayan bir yara var arkadaşlar. Canı çok <laughs> yandığında, oraya çok dokunduğunuzda dayanamıyor ve gidiyor hikayeden. Siz bunu sarma odaklı ilerlemelisiniz. Hani yapamam, yapmam diyebilirsiniz. Tamam, anlıyorum sizi. Ama eğer ki tekrar bu hikayenin devamlılığını istiyorsanız da ekstra çaba vermeniz gereken bir hikayedesiniz. Anneden hasarlı ya da babadan hasarlı ya da anneden babadan hasarlı bir partneriniz var. Destek almasını, birlikte destek almayı önerebilirsiniz. Evet, şimdi neticede hani kendini kurban gören bir partneriniz var arkadaşlar. Biraz dirayetle ilgili problemi var. Depo boş. O yüzden de ilerlemiyor. Bakın yaşam içerisinde ilerleyişinde problem yaşıyor. Ve burada aslında kişinin tabii sizinle barışabilmesi için önce kendi ebeveynleriyle barışması da kıymetli. Yani onları suçluyor, kurban rolünde olduğunu düşünüyor ve bir kurtarıcı arıyor. Sizi kurtarıcı diye zannedip geliyor. Ama siz de aynı çukura onu düşürdüğünüzde kurtarıcı olmadığınızı anladığında tekrar çıkıyor bakın hikayeden. O yüzden hani annen evet sana değer veriyor ya da işte bir uzmandan bunları dinlerse daha zihni ikna olma yönünde olur. Sonuçta anneler istisnalar hariç çocuklarını sever. Ama sevme şekli belki çocuğun beklediği gibi değildi, yeterli değildi, eksikti. O da annesinden o kadar öğrenmişti ya da babası babasından o kadar öğrenmişti. Hayat kaygısıydı, telaştı, çocukları büyütme telaşıydı gibi. Birçok babanın da travmaları, annenin de travmaları olabilir. Yani aslında burada partneriniz annesini ve babasını anlarsa, onları suçlamayı bırakırsa, bir farkındalık geliştirirse, oradaki ilişkiyi iyileştirdiğinde aslında kendiyle olan ilişkisini iyileştiriyor. Akabinde de bu tabii ki size de yansıyor. Sizinle olan ilişkiyi de iyileştiriyor arkadaşlar. O yüzden Yani hangi rahatsızlığa hangi ilaç şifa doktorlar önerir ya. Ruhen de yaralarımız var, rahatsızlıklarımız var. Şifa olacak doğru sunumları yaparsak da oradan onu kurtarabiliriz. Otomatik olarak diyorum ya, köken aileye girdik. Orada bir farkındalık geliştirdik partnerimizde ve onu anladığımızı yansıttık. Sen şöyle yaptın da o yüzden ben böyle yaptım da sen yapıyorsun da sen böyle, eleştirmek değil arkadaşlar. Anlamanız gerekiyor. Yani yargılarsanız, anlamazsanız iyi hissetmeyecek, yine gidecek bakın. O yüzden partnerinizin neye aç olduğunu, ne kadar aç olduğunu anlamanız, oradan gerekli verileri yüklemeniz şart mı? Şart. Bir de insan zihni zaten nedir? Ayakta kal, ayakta kal, hayatta kal. Hep bize bunu dayatır. İçgüdüsel olarak arkadaşlar, dürtüsel olarak ne yapıyor? Hayatta kal diyor ve bizi güçlü olma yönünde yönlendiriyor. O yüzden hani iyiyi mi, güçlüyü mü seçiyoruz dediğimiz noktada zihin güçlüye doğru hayatta kalmamız için bizi yönlendiriyor. Evet, o yüzden hikayemizde güçlü bir karakter olmamız da kıymetli. Bu gücün yanında iyi bir karakter olmamız da kıymetli. Eğer biz kendimizde o gücü, iyiliği barındırabiliyorsak önce güce çekiliyor zihin dediğimiz gibi. Hayatta kal, işte yaşamda kal, güçlü olanı seçtiriyor bize. Biz güçlü ve iyi olursak ve bu verilerimizi güzel yansıtırsak hayatımızdaki insan da gidemiyor. İyiyiz, hoşuz, ben bir şey yapmadım. Ama işte kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyorsun, ilişkinin ihtiyaçlarını karşılayamıyorsun. Kişi kendini güvende hissedemiyor. O zaman gidiyor arkadaşlar. Çok iyi olmanız da burada ilişkiyi kurtarmıyor. Tamam, önce güçleneceğiz. Yaşam içerisinde savaşabilen bir yapı olacağız, dirayetli olacağız. Kişi kendini yanımızda güvende hissedecek. Biz de zaten kendimizi güvende hissedeceğiz. Bizde olmayan ona da veremiyoruz. O zaman da kaybediyoruz. O yüzden ne yapacağız? Çalışacağız, çabalayacağız, gücümüzü elimizde tutacağız. Artı iyi niyetimizi, o anlayışımızı, sevgimizi, şefkatimizi sunduğumuz zaman da partnerler ne yapıyor? Bizden gidemiyor arkadaşlar. Evet, ne dedik? Köken aileye inmek burada önemli arkadaşlar. O yüzden de hani partnerin nereden hasar aldığını lütfen tespit edin. Lütfen onu suçlamayı bırakın. Haklı olma çabanızdan bir çıkın. Onu bir anlayın. Ona bir hak verin. Kurban rolünde görüyor olabilir kendini. Kurtarıcı olarak sizi seçmiş olabilir ve siz orada değilseniz, o noktada değilseniz de tekrar gitmiş olabilir. Ne yaptık? Köken aileyi şimdi oturun düşünün. Bu partner nerelerden, kimden, ne kadar hasarlı? Bunu nasıl onarabiliriz? Önerilerim vardı zaten video içerisinde. Oradan başlayın. Anlayın, yargılamayın, hak verin ve arkadaşlar onu iyi hissettirin. Böylelikle giden partnerinizi tekrar ilişkinize çekin. Birlikte güzel, keyifli bir ilişki yönetin. Sizde de hasarlar olabilir. Bu başlıkları kendiniz için de lütfen düşünün. Tamam, onu seçtiniz. Niye onda ısrar ettiniz?
O sizi seçti, neden sizden vazgeçti? Aslında başlıklar köken ailede gizli. Lütfen kendiniz için de bir sorgulama yapın. Sonra birlikte bir yola çıkın. Umarım güzel bir yolculuk olsun. Bugün de bu kadar olsun. Evet, sizi terk eden kişiyi tekrar nasıl döndürürsünüz? Onu tekrar nasıl kazanırsınız dedik. Bu başlıklar altında arkadaşlar bir video aktarmaya çalıştım. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.